Neye öldüm lan ben? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başka bir şey yaptığımız yok zaten ama bugün sizlerle Agalara Eşlik serisinin 10. bölümünde yanımızda MIT Myra var. Kendisinin 60K oluşuna eşlik edeceğiz. Kendisi 59.972 kupa şu anda. 3'e 3 zaferde 8353 3'e 3 zaferi bulunuyor. Tekli zafer 2131, çift zafer 1282, 25 maksimum kazanma serisi var. TMDZ üye, bizim klan üye. Aşamalı en yüksek 9743 yapmış. Şu anda da efsanevi 2 8350 puanla 80 tane karakteri var. Şöyle kabataslak baktığımızda en çok kupa diyelim. 35'ler var. 30'lar gayet iyi. Çok güzel bir profili var. Kendisine başarılarının devamını diliyoruz. Lazım olan kupa sayısı 28. Muhtemelen yine kısa bir video olacak. Bakalım ne kadar sürecek o 28 kupayı toplamak. Hazırsanız videoya geçelim.
3 hours later.
Kaydı da durdur. Kaç tane kayıt failledim hatırlamıyorum. Yani videonun başı sonu yok. Başı sonu yok yani, yok. Karşıdaki komba bakalım. Ana. Bismillahirrahmanirrahim. Of, Efe Master Kenji oynuyor. Görüşürüz, görüşürüz. Bir zevktir Efe Master izlemek bizim için. Vallahi var ya. Spike ve Barley, evet abi. Myra'dan da geldi ilk gol. İkinci gol pardon. Devam ediyoruz. En azından bari şey kasalım dedik ama hiç sıkıntı yok. Şu an konumuz Myra'nın 60K olması. 59.955'teyiz. 45 puan lazım. <laughs> Lan matematik yapmıyorum. Şeyi karıştırdım sadece. 53 kupa lazımdı. Dedim 5 kupa falan mı kazandı, ne oluyor? Ne dedim ben, yapıyorum bu sporu. Takımda Şakir mi var? Yok.
Yani o kadar şey attım, hiçbiri çarpmadı mı gerçekten? O ne abi, Mo'ya gitmiş şeyin arkasına falan mı binmiş? Öyle bir şey de yoktur herhalde oyunda ya. Git öldür onu. Tamam, takım şu an şey oldu gibi. Alex Worst hoş geldin. Nazar değmesin. Vallahi nazar değmesin. Bir şeyler olur mu bilmiyorum ama olacak gibi yani. Yeter atma, yeter yeter yeter. Atma yeter. Gördüğünüz gibi bu arada Efe Master'ın bizde ilk defa ciddi oynayışı olabilir. Hoş geldin Efe Master deriz mesela. Devam. Devam. Bak kaç dakika oldu? En son videoyu başlatalı 2 dakika 45 saniye oldu. 2 oyunu win aldık bile. Çok güzel gidiyoruz. Devam. Geliyor geliyor. Yani şu anda alınacak bir lose bozmaz bizi ama orada bir Frank var gizli imposter. Ona da böyle Kobe Bryant gibi sallarız mesela. Ölür bence o. Ölmedi be. Uf, Efe Master'ın 5v1 atması şaka mı? Şurayı bir kitleriz. Abi Efe Master da çok hızlı şey yapıyor ya. Efe Master oley. Bak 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 bak. Bu adam neden 60-70k arası anladınız mı şimdi? Efe Master kendini izlerken gurur duyabilirsin kardeşim bu videoda. Abi aşırı kasıyorum, ben 5 yıldır oynuyorum. 45K büyük ihtimalle 2-3 aya geçersin. Valla total kasmak gibi niyetim olsaydı çoğunuzu geçerdim ama bu benim başarım değil. Beraber oynadığım arkadaşlarım başarısıdır. Ama öyle bir amacım yok arkadaşlar. Yusuf İsçim adamsın. Sen kafayı yemişsin oğlum. Denize düşen yılana sarılır. Biz bir saattir ne çekiyoruz? Bir Allah bir izleyenler biliyor. Diyor ki 500 kupa şov yapıyoruz. Yürü. Ranked'da kanser olma zamanlarım başladı abi. Abi eşlik ederiz. Aydın yoksa mesela hemen. Bak orada bile gitti vurdu canı aldı, şimdi tekrar gidecek. Oynuyor kardeşim. Oynayana da oynuyor diyeceksin yani.
Çok yanlış yere attım ama ben bunlara patates ederim abi. Al bakayım Efe Master. Girmedi oradan ama oraya bu sefer ben... Ah be. Abi istek atsam atamazsın. 11.000'de tıkanım çıkmıyor daha. Ey maşallah 11.000'den daha yukarı ne çıkacağım be kardeşim. Neye öldüm lan ben? Evet, Efe Master'la ben ilk defa oynuyor olabilirim. Ciddi. <laughs> Uy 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 uy. Vallahi var ya şu an bütün artıkları topluyorum abi. Böyle sona kalan bütün... Bak şöyle yaparsak chat. Yapamadık yine tabii kafamızdakini. Beceremedik. Efe Master aldı. Kalenin içine mi gireceksin be kardeşim? Takımı 20k kasacaksın aslında. Ey maşallah. Adamların kafaları görüyor musunuz? Şöyle atarsak oyun biter bence chat. Dedim ama oyun biter. Şimdi gideceğiz gol atacağız mesela. Güzel edit güzel. Hop. Bir de topu tuttu bu çocuk daha ne yapsın be kardeş. Bu adam daha ne yapsın be kardeş. 3 saniyede gol yer miyiz? Anca kafayı yeriz 3 saniyede. Bu maçla birlikte no lose devam ediyoruz. 74'te bakalım 82 mi olmuş yoksa 83 mi olmuş? Ona göre bir kupa hesabı yaparız. Şöyle 15. 15 kaldı. Baba aşamalar sezon 9K yap. Sal gerisi boş, profile fazla gözüken olacak. Doğru. Abi kaç yıldır Brawl Stars oynuyorsun? 2,5 ay. Bir daha söylüyorum. Bizde var yüksek bir zaman aks falan atamıyorum çok. Efe Master onu ayarlayalım. Bir daha mobilden oynamazsın. Ölmeden önce öyle mermiler attım ki gol attık abi. Şöyle fişi çekeriz mi? Koşu yoluna atarız. Siz de bir şeyler yapın artık. Bak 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 bak. Şöyle şurayı kilitledik mi o iş bitti chat. O iş bitti chat. Düşünmeye bile gerek yok.
Neden öldüğümü mesela kimse açıklayamaz burada bana. Çok sofistike öldük yani. Safer'in bütün hesaplarını banlasana Yusuf. Bütün hesaplarını banla. Sonunda. Burası isim şehir oynama yeri mi kardeşim? Banla. Hepsine mute at, yarım saat 40 dakika. Evet, bakıyoruz şöyle bir profile, 59.997, yani her halükarda last game. Şimdiden Myra kardeşime hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İlk defa Agalara Eşlik videosunda 5v5 konsepti yaptık. Çünkü daha öncesinde genellikle sabah çekiyorduk videoları ve 5v5 için ne adam bulabiliyorduk ne de savaş topunu bulabiliyorduk. O yüzden bir ilk oldu. Dediğim gibi şimdiden kendisine hayırlı olsun diyorum. Eşlik eden Efe Master, Junior Can, Arşa, hepsinin de eline koluna sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum ve hazırsanız son maça geçiyoruz. Evet, karşıda karşı komp bir değişik ama lose alacağımızı düşünen varsa inanmıyordur abi. Seriden bir win almadık mı? Geldi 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 geldi. Koyun et kuzu can derdinde, biz gol atıyoruz, adamlar kill derdinde. Mortis ışınlanmayı buldu ya. Sen biz şimdi yine gol atacağız. Tık. Dedim. Evet. Bütün takımın eline koluna sağlık. Şöyle hızlıca son bir kontrolümüzü yapalım. Evet, Myra 60.000 10 kupa. Serinin 10. videosunda eşlik ettiğimiz Myra'ya hayırlı olsunlarımızı diliyoruz. Çok fazla uzatmaya da gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım zevk almışsınızdır. Yaklaşık bir 3 saattir falan deniyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.